Balıkesir Gönen'de bir bina, Gönen Kaymakamlığı Afet Yönetim Merkezi. İçeride büyük bir telaş var. Onlar Türkiye'de yerel bazda örgütlenmiş Gönüllü Arama Kurtarma Dernekleri üyeleri. Ortak Çalışma Grubu adı altında bir araya geldiler. Amaçları deprem, sel, yangın gibi her türlü afetin yarattığı yıkımı minimuma indirmek. Bunun için gönüllüler hiçbir karşılık beklemeden durmaksızın çalışıyorlar. Atila Ulaş, Ortak Çalışma Grubu'nun mimarı. Bir ilden diğerine bitmek bilmeyen bir koşturmaca içinde.
Benim daha önceki yaptığım e, arama kurtarma ile ilgili gerek koordinasyon gerekse işte e, bilinçlendirme, seminer çalışmalarında gittiğim bölgelerde e, gönüllülerin olduğunu öğrendim. E, ve fakslarla da geliyordu daha önce bulunduğum dernekte. E, dolayısıyla e, bunların bence ciddi... E, sonra hepsini e, kendi özel çabalarımla gidip yerlerinde gördüm. Örneğin bir Edirne'yi gördüğümde, İzmir'i gördüğümde, ilçede böyle gönüllülerin kurulması gerektiği, derneklerin kurulması gerektiği ama aynı anda da e, bunun paralelinde de bir e, ortaklık e, sürecine girilmesi gerektiğini düşündüm. Halk kendi kurtarmasını ilk dakikalarda ve saatlerde kendisi yapıyor. Dolayısıyla istediğimiz kadar organize olalım, istediğimiz kadar e, örgütlenelim, ister sivil olarak, ister e, resmi olarak. Sonuçta ilk saatlerde halkın kendi müdahalesini yapma gerçeğinden yola çıkmak lazım. Bu da şunu dayatıyor, halkın e, eğitilmesi gerekiyor. Yani bilinçli toplum olması gerekiyor afet konusunda.
Bursa'dan Ordu'ya, Erzincan'dan İzmir'e tam on dört yerel arama kurtarma derneği bir araya geldi. Eğitim çalışmalarını, tatbikatlarını beraber yürütüyorlar. Bu işbirliğinin önemini yaşanan son olaylar bir kez daha ispatladı.
Çok basit bir örnek vereceğim. E, maalesef on yedi Ağustos yakın depremler ve Düzce depremi şöyle bir şey gösterdi. E, arama kurtarma gönüllülerine ve e, kuruluşlarına. E, baktığınız zaman e, enkazlara, enkazın başında iki tane, üç tane ekip çalışıyordu. Düzce'de bu yaşandı. Dolayısıyla hepsi birbirinden farklı yöntemler, farklı yaklaşımlar içindeydi.
Hüseyin Çağlayan Ortak Çalışma Grubu'nun gönüllülerinden. Atila ile beraber durdurak bilmeden çalışıyor. Onun da bu denli koşturmasının nedeni ekiptekilerle aynı.
Biz aşağı yukarı her sene bir deprem yaşayan bir ülkeyiz. E bu gerçek bir yan, bir yerde dururken hala bu yönde bir şeylerin yapılmaması çok acıydı ve bu çalışma onun için benim için çok değerliydi.
Onlar yeni bir sarsıntıda organizasyon ve koordinasyon eksikliğini bir kez daha yaşamak istemiyorlar. Çalışma onlar için çok önemli. Çünkü bugün tüm hazırlıklar yerini tatbikata bırakacak.
Haritalar çıkıyor, çizelgeler hazırlanıyor. Tüm planlar en ince ayrıntısına kadar defalarca gözden geçiriliyor. Atila az sonra Balıkesir Gönen'de bir deprem olduğu ihbarını verecek. Bu tatbikatın yeri ve zamanı konusunda derneklerin bilgisi yok. Amaç en hızlı, en sağlıklı ve koordineli şekilde ekiplerin bir araya gelmesi ve kurtarma çalışmalarına başlaması. Ekipler tatbikat için yollara düşerken Afet Yönetim Merkezi'nde de son hazırlıklar tamamlanıyor. Gönüllü ekiplerin çalışmalarını izleyecek olan gözlemciler son toplantılarını yapıyor. İşte ilk ekip geldi bile. Çakay, yani Çanakkale Arama Kurtarma Ekibi. Onlar daha soluklanmadan ilk tatbikat noktasının ihbarı geliyor. Hepsinin yüzünde heyecan var. Deprem olmasa da o gün gelir düşüncesi tatbikatı gerçekçi kılıyor. Olay yerine ilk olarak önce ekip gidiyor ama önce adres bulunacak. Gerekli saptamalar yapıldıktan sonra ekibin tamamı tatbikat noktasına ulaşıyor. Bu arada gönüllü ekibin tüm çalışmalarını yine gönüllü gözlemciler gözlemliyor. Tatbikatta her şeyin gerçeğe uygun olmasına özen gösteriliyor. Şu anda enkazdan birini kurtarmaya çalışıyorlar. Enkaz çalışmaları devam ederken yaralılara da ilk müdahale yapılıyor. Sonunda afetzede enkazdan kurtarılıyor. Yaşanan sevinç izleyenleri hatırlamak istemedikleri o günlere götürüyor. Gönen'in diğer bir köşesinde ise Gönkay, yani Gönen Arama Kurtarma Ekibi çalışıyor. Bu arada İzmir Ordes ekibi tarafından idare edilen kriz merkezine durmaksızın ihbarlar yağıyor.
Çok sayıda dernek bir süredir beraber çalışıyoruz. E, Gönüllü Arama Kurtarma Dernekleri Ortak Çalışma Grubu olarak. E, böylesi acil durumlarda, e, afetlerde, hatta afet öncesinde hem ortak dili yakalamak hem de e, iş bölümünü arttırmak için e, uzun süredir zaten acil durum planları üzerine çalışmaktayız. E, bölgeye geldiğimizde sorduk koordinasyon kuruldu mu diye. E, henüz kurulmamıştı. E, biz üzerimize aldık. E, şimdi başka dernekler arkadaşlarına katılımıyla biraz daha genişletip buradaki koordinasyonu e, hem daha e, hızlı hem daha e, etkin müdahalenin yollarına e, çalışıyoruz. Ordes Motor merkez dinlemede.
Motorlu ekipler Gönen'in sokaklarında dolaşıp tatbikat noktalarını belirliyorlar.
Afet durumunda yollar e, genellikle kapalı oluyor. E, motorla ulaşım çok daha kolay oluyor. O yüzden e, ön araştırma amacıyla motoru düşündük.
Motorlu ekibin ihbarının üzerinden çok geçmeden Kuşadası, Pamukkale ve Denizli ekipleri tatbikat noktasına ulaşıyor. Ekipler gece boyunca Gönen sokaklarının her köşesinde tatbikat yapıyor.
Kendi atölyemde ve kendi iş yerimde e, ciddi anlamda teknik e, imkanlarım var. on yedi Ağustos'ta kendim adı, kendi adıma bir şeyler yapmam gerektiğini düşünerek sadece malzemelerimi kullandırmak üzere bir araçla e, bölgeye gittim. Orada yaşadıklarımı unutmuyorum, unutamıyorum. Ama mutlaka ama mutlaka bir şeyler yapmam gereğini düşünüyordum. Çok güzel bir çalışma çıktı burada. Ben çok hoşnutum, çok memnunum. Niye? Ee, on yedi Ağustos'ta çok ciddi bir kavga vardı. Enkaz kavgası vardı. Artık enkaz kavgası olmayacak, insanlar çalışacaklar.
Tatbikatın son dakikaları. Artılar eksiler bir bir ortaya çıktı bu çalışmada. Gece boyu tatbikatı gözlemleyenlerse sonuçtan memnun.
Bir şeylerin yapılmış olduğunu görmek e, açısından en azından e, bizler için çok sevindirici.
Gün ağarıyor, çadırlar kuruluyor. Onlar bu bitmez tükenmez koşturmanın enerjisini amaçlarından alıyorlar.
Bir şeyler e, başarabiliyorsunuz e, ve e, insanlara yardım edebileceğinizi biliyorsunuz. Bu da sizi daha mutlu ediyor.
İnsan istedikten sonra yapacak o kadar çok şey var ki. Yani herkesin yapacağı gerçekten iş var.
yüzde doksan yedisi deprem bölgesi olan Türkiye'nin pek çok ilinin henüz bir afet planı yokken onlar kendi çabalarıyla planlarını yapıyorlar. Bu çabanın nedenini Atila Ulaş şöyle özetliyor.
Bir her zaman sıfırdan daha önemlidir ve bir şeydir. Yani bir adımdır. Dolayısıyla plan olması plansızlıktan her zaman daha önemli bir adımdır.
Sabah oldu. Uykusuz geçen gecenin yorgunluğu hepsinin üzerinde.